Herkese merhaba, ben Majda Ličina, Karadağ vatandaşıyım. iki bin on sekiz yılında Türkiye'ye geldim. Başkent Üniversitesi'nde Moleküler Biyoloji ve Genetik bölümünde okuyorum. Üçüncü sınıfı bitirdim. Türkiye Y T B bursu ile geldim. Türkiye bursları her sene dünyanın her yerinden öğrencilere burs veriyor ve bu konuda çok yardımcı oluyorlar. İlk geldiğimde dil ile ilgili çok sıkıntılar yaşadım ama hocalarımın ve arkadaşlarımın sayesinde bölüme hızlı adapte oldum. Öncelikle M B G bölümü ve okulumu çok sevdiğimi söylemek istiyorum ve bölüm hocalarımızın kendimizi geliştirmek için birçok imkan sunuyor. Bilimi ve araştırmayı seven ve bu bölümü okumak isteyen tüm yabancı öğrencilere Başkent Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik bölümünü tavsiye ediyorum. Ve son olarak bana her konuda destek olan bölüm hocalarıma ve danışmanıma çok teşekkür ediyorum.